I tell you love, I love from above.
Hey YouTube, ben Ersin Çakı. Gecenin saat üçü, bakayım üçü mü? Bak, bakmam lazım arkadaşlar. Evet, gecenin saat neredeyse üçü olmuş arkadaşlar. iki elli sekiz yazıyor ama üçü olmuş gibi. Ben aslında sahura kalktım. Sahura kalkmışken dedim bir de e, Minecraft Pocket Edition'da gece gece bir korku oyunu oynayayım dedim. Zaten halimden belli oluyordur arkadaşlar. Yani yeni kalktım. Kalktığım gibi sahurumu yaptım. Sahurumu yaptığım gibi de hemen e, Minecraft Pocket Edition oyununa geçip bir tane korku map'i çekmek istedim gecenin bu saatinde. Sakın arkadaşlar siz gece gece Minecraft Pocket Edition'da korku map'i oynamayın. Çünkü bazı tehlikeleri olabilir sizin için. Şunun gibi tehlikeleri olabilir arkadaşlar. Yani uyumanızı, uyumanızı e, kısıtlayabilir çünkü korkacağınız için biraz. Ama ben tabii ki yeni oynayacağım için bilmiyorum korkacak mıyım korkmayacak mıyım onu da bilmiyorum açıkçası. Hemen şuradan Minecraft Pocket Edition'a indirmiş olduğum bir tane korku map'i var arkadaşlar. Onu açıp oynamak istiyorum. Hospital isimli bir tane korku map'i var. Şu anda da e, kurulmasını bekliyorum. Kurulduktan sonra da sizlere göstereceğim tabii ki. Minecraft Pocket Edition'da Hospital korku map'i arkadaşlar. Şimdi e, bakalım gecenin bu saatinde korkacak mıyım bilmiyorum. Oo tamam. E, başlar başlamaz bu arada Ersin Fake. <laughs> İsmim Ersin Fake'miş arkadaşlar. Öyle yazmıştım en son ama başlar başlamaz kar- karşımızda bir tane buton var. Butona bastım. Hile yok diyor. He tamam. Aydınlığı yani şeyi ayarla diyor arkadaşlar buradan. Işığı falan ayarla diyor. F O V'u da maksimuma getir. Niye F O V'u maksimuma getireyim? Işığı ayarlayayım buradan. Hemen zaten e, korku map'ine girer girmez bunu istedi benden. Neden böyle bir şey yaptı bilmiyorum. Işığı yüzde ellilere falan getiriyorum. Hadi F O V'u da dediği gibi F O V'u da yüzde yüze getireyim ama F O V'u yüzde yüzde oynayamam ben ya. Neyse yine de getirdim arkadaşlar. F O V'u yüzde yüze getirdim. Evet, şimdi burada ne yapacağım bilmiyorum. Hiç bilmiyorum. Eğer bir de İngilizce yazıyorsa tamamen bittim abi ben. Play butonu var. Burada bir tane de sandık var. Bakalım başka neler var. Oo, burada ne? Creator Pika B. Öyle biri oluşturucuymuş arkadaşlar. Görebiliyoruz. Story, hikaye, play. Bu chest'in içerisine bakayım. altı tane burada toprak bloğu var. Bunu aldık. Ve buradan play butonuna basarak no oh. Ben bu arada sesleri de açmak istiyorum. Sesleri duyun, gerçekten sesler de e, korkmamıza şey, sebep olabilir arkadaşlar.
Ya, ya bu ne abi? Nereye düştüm ben böyle? Bir dakika. Oo, burada map'in üzeri kan olmuş abi. Kan izleri var. Burada chest var. Bura hastane. Hastanenin bir odası. O bunu açalım. Bunlar ne abi? Video kamera. Ha, video kamera gece görüşü sağlıyor muhtemelen. Öyle bir şey olsa gerek. Gece görüşü sağladığı için bunların hepsini alayım. Ben niye tek tek dokunuyorum? E, altmış dört tanesini aldım. Ama keşke altmış dört tanesini almayıp ölürsem, aynı yerde doğarsam değerlendirebilir miyim bilmiyorum onları ama şöyle aslında toprağı da alayım bu tarafa. Şimdi video kamerasını yere mi vuruyoruz? Ne yapıyoruz bilmiyorum. Aha, evet, yere vuruyormuşuz arkadaşlar. Gece görüşü sağladı. Tabii ki gece görüşü için pil süresi de var. Chestlerden elimizden geldiğince şeyler bulmaya çalışmamız lazım. Ee, yaşam malzemeleri bulmaya çalışmamız lazım. Eğer yaşam malzemeleri bulamazsak yani hayatta kalamayız bence. Öyle düşünüyorum. Korku map'inde ne kadar korkacağım bilmiyorum Minecraft Pocket Edition'da. Ama sizler arkadaşlar gece gece bu işlere bulaşmayın derim bence. Uyumak istiyorsanız, uykunuzu bölmek istemiyorsanız. Bu odadan çıktım. Wow. Wow. Kan izleri. Kan izleri. Burada room on dört. Room on dörde mi girsem? Burada da yine kan izleri var arkadaşlar. Duvarlarda falan. Her taraf kan izi olmuş. Pil süresi falan, e, dayanabilecek mi bilmiyorum ama altmış üç tane gece görüşü kameramız var. Bir önceki çıktığımız odanın aynısına benziyor. Yine haritada o. Burada health var, sağlık. Bu sağlık ne işe yarıyor onu da bilmiyorum ama deneriz birazdan. Survival moddayız ne de olsa. Açlığımız falan gelirse bunları da deneyebiliriz. E, ne işe yaradıklarını öğrenmek için. Oh! Ah! Lanet olsun. Lanet olsun. Onları bir anda tükettim. Yere mi vurdum? Ne yaptım ben? Abi onlar niye tükettim hemen ya? Ben nasıl hayatta kalacağım burada? Şu sağlık malzemelerini, ha-, yaşam malzemelerini alalım ama odaların, e, duvarları falan her yer kan izleriyle dolu. Şuradaki odaya girmedim. Merak ediyorum burada ne var diye. Bir de koşamıyor muyuz? Burayı açamıyorum. Ne gerek? Buton gerek. Buton bulmamız lazım. O yüzden o odayı açamıyorum. Buton bulacağım abi. Şuradaki yazıları da okuyayım bakalım üstte ne, neler yazıyor. Tabii ki çok anlamıyorum. İngilizceyi çok bilmediğim için, e, kendi başıma mücadele etmek zorundayım. Kan izlerini takip etsek acaba bir şey çıkar mı? Bu kapı da açılmıyor. Buton bulmamız lazım. Aynen. Kapılar açılmıyor. Buradaki kapını neymiş? C R yedi. Oh! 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 Ne geçti önümüzden?
Uh. Au. Önümüzden bir şey geçti ama ne uçtu bilmiyorum. Bir şeyler geçti önümüzden. Ha, kafatası. Yerde. Evet. Burada abi, burada olay kopmuş yani. Belli ki. Burada daha değişik şeyler de olabilir. Adamın kafası yerde kalmış. Şu, şuraları açalım. Tuvalet değil mi bunlar? Aynen tuvaletmiş. Şurayı da açalım. Burada tuvalet. Burayı açalım. Oo. Oo. Kelle. Buradan bir an önce çıksam iyi olur. <laughs> Kapıyı örtelim buradan bir, bir daha bir şey çıkmasın. Abi o neydi öyle ya? Bakayım. Abi kaç tane odası var buradan? Bir tane buton bulmamız lazım ama butonu nereden bulacağım? Buton bulmam lazım benim. Acaba burada buton bulabilir miyim? Merak ettim. Chest falan da. Aha, shulker box. İşte evet. Şalter buldum. Şalter buldum. Şalter bakalım değerlendireceğiz. Shulker box'ların içerisine de bakmak lazımmış. Evet. Onu kaçırdık. Bu oda gizemli demiştim arkadaşlar size. Nefesime ne oldu? <clears throat> Nefesime ne oldu? <laughs> Korka korka oyun oynuyoruz. Evet, bu kapıyı açtık. Aa, aşağı iniyoruz. Kan izlerini yine takip ederek aşağı doğru iniyoruz. Bakalım ne olacak. Bir kat aşağısı yine odalar var. Böyle gizemli odalar. Açabiliyor muyuz? Açamıyoruz. Yine şalter falan gerekli olabilir. Bazıları açılıyor, bazıları açılmıyor. Ona dikkat etmek lazım. Ah, enteresan işler oluyor arkadaşlar. Dediğim gibi. Ben biraz korktum biraz önce kapılardan böyle aniden bir şeyler çıkınca falan. Herhalde kan izlerini mi takip edeceğiz bilmiyorum ama şalteri oraya kapıyı açarken kullandığım şalteri geri mi alsam bilmiyorum ama geri alsam kapı kapanır mı? Çünkü şaltere ihtiyacım var. Buralarda şalter bulamazsam tekrar bir üst kata çıkıp şalter bulmam gerekebilecek. Şurada bir kapı var. Bu kapı ne iş? Ne iş? Aa, chest. Chestlerin içerisi açılmıyor. Oh, şalter. Evet, tamam. Şalteri aldık. Bu arada sağlığımız yerinde. Pilimiz falan da yerinde. Aynen, video kamera. Aa, aa, gece görüşünü kapattım. Bir dakika, tamam oldu. Aa, gece görüşünü kapatmış. Şalter kullanalım bakalım buradaki oda için. Tamam.
Abi yatağa bak. Bir şalter daha bulduk. Değerlendirelim bunlar. Bunları değerlendirmek lazım. Bakalım burada chest var mı? Burada chest, chest, chest yok burada chest aynen. Gidelim o zaman. Buradan çıkalım. Şalteri aldık en azından. Aslında... Ah! Ah! Ananı avradım. O neydi? <laughs> Aa! Aa! O neydi lan? <laughs> Şu şalteri kıralım abi. Bu şaltere ihtiyacımız olabilir. Aldık mı? Aldık aynen. Uh. Evet, dediğim gibi arkadaşlar, sağlığınızın bozulmasını istemiyorsanız bu tür şeylerden uzak durun yani. Minecraft Pocket Edition korku map'ini oynamayın. Gerçi <laughs> oynayın diye indirme linkini açıklamalarda sizlerle paylaşacağım ama abi bunlar beni deli eder. Yani bu oyun aklımı başımdan alacak belli. <laughs> Çünkü bir an, bir anda karşımıza bir şeyler çıkıyor yani. Yine duvarlarda kan izleri var. Aslında biz burada çıkışı bulmaya çalışıyoruz değil mi? Ee, şeyden, hastaneden çıkışı bulmaya çalışıyoruz herhalde bu map'te öyle olsa gerek. Şuradaki kapıları zorlayarak açalım bakalım içerilerinde neler var. Burada bir şey yok. Bu şalteri tekrar alalım. Çünkü şalterler önemli bizim için. Kapıları açıp içerisinde nelerin olduğunu görebilmek veya hayatta kalabilmek için e, sağlık... Ah! Lan abicim. Abicim birden çıkmayın. Gözünüzü seveyim. Böyle bir şey olamaz. Birden çıkmayın. Evet. Şalter ve health var. Shulker box. Ah lan şalteri nereye katıyorum abicim? Biraz hızlı olmam lazım ama koşturmuyor bu map'te. Koşamıyoruz arkadaşlar. İlla yürüyeceğiz yani. Yani yürüyerek hareket etmek zorundayız. Aklım gitti. Neyse aşağı inelim. Kan izlerini takip ederek aşağı inelim. Burada yine odalar var. Odaları açmak istemiyorum. Korkuyorum <laughs> çünkü bir an önce karşıma bir şeyler çıkıyor falan. Aa, abi bu ne? Yo, Herobrine! Lanet olsun. Lanet olsun. Ha. Oo. Lanet olsun. Aa, bura neresi? Aha, buradan düşüş var mı? Aşağı doğru. Bir dakika.
Aa, çıkış. Şalter katalım. Çıkışı bulduk gibi. Exit diyor çünkü. Aa, aa çıkışı bulduk. <laughs> Fazla gezmeden çıkışı bulduk. Oo. Oh şükür bitirdim. Bitirdim abi. Arkadaşlar odalarda dolaşırsanız, çok fazla dolaşırsanız gerçekten aklınızı alacak şeyler çıkar. Ben daha fazla gece gece aklım gitmesin diye fazla dolanmadım. Bir an önce çıkışı bulmak istedim ve çıkışı da buldum. Oyunu bitirdiğimiz için de tebrik etti oyun bizi. Bu arada aynen başka bir yere, odaya ışınlandık arkadaşlar. Evet, indirme linkini açıklamalarda sizlerle paylaşacağım. Oradan indireceksiniz ve sizler de Minecraft Pocket Edition'da korku oyunu oynayabileceksiniz. Korku map'ini oynayabileceksiniz. Bana bununla ilgili şeyler, yorumlar geliyor, geliyordu. Ersin abi korku map'i çek, Minecraft Pocket Edition'da korku haritaları çek diye. Ben de fırsatını bulmuşken dedim gece gece bir e, korku map'i oynayayım. Bakalım nasıl oluyormuş korku map'ler Minecraft Pocket Edition'da. Gerçekten de aklıma alacak sahneler vardı. O yüzden arkadaşlar gece oynamanızı, yani özellikle saat üçten sonra oynamanızı çok fazla ta- tasvip etmiyorum. Evet, videoyu beğenip like atarsanız beni gerçekten sevindirmiş olursunuz arkadaşlar. Eğer bu videoyu izle, ilk defa izleyenleriniz varsa da abone olup bildirim zilini aktif etmeniz durumunda da diğer videolarımızdan da haberdar olabileceksiniz. Bir başka videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, bay bay.